Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih Burak Öktem. Bugün yeni bir içerikle sizlerle birlikteyim. Şu an gördüğünüz gibi Osmaniye'nin Zorkun Yaylası'ndayım. Ee, takipçiler bilir. Burada önceden araba yıkama videoları, araba inceleme videoları yapmıştık. Yine bir içerikle sizlerle birlikteyim. Burada Volkswagen Amarok aracımın e, kırk nokta bakımını yapacağım. Aslında basit bir uygulama. W D kırk ile yapacağım ben. Ee, bu alt takımlarda olsun, Amarok'un arka tarafındaki süspansiyon sistemi makas. E, makaslarda olsun, kapılarda olsun, buralardaki yağlanacak kısımları sizlere göstermeye çalışacağım. Ee, bunu bilmeyenler vardır diye yapıyorum. Aynı zamanda bir pazar aktivitesi benim için. E, şimdiden de Kurban Bayramınızı kutluyorum. Şimdi uygulamaya başlayalım. Uygulamaya başlamadan önce kanalıma abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. Hadi başlayalım. Evet, uygulamaya başlarsak ben şu an sağ arka tekerin oraya diz çöktüm. Şimdi uygulamada kullanacağım ürün bu. W D kırkın bir yağlayıcısı. Şimdi bunu şu şekilde kullanıyoruz. Bir buradan geniş atma aparatı var. Bir de ince yerler için şu şekilde e, aparatımız var. E, şimdi ürün önerisi olarak W D kırkı önerebilirim. Bunun haricinde de ben bundan önce kullandığım Würth'ün H S iki bin diye bir yağlayıcısı var. Mesela o da güzel bir ürün. Hatta baya baya güzel bir ürün. Bundan on liralık bir fiyat farkı var. Bu yanlış hatırlamıyorsam ben aldığım fiyatta kırk dokuz liraydı, üç yüz elli mililitreli. Ee, o elli dokuz lira civarındaydı. Belki indirimlerle elli lira civarına da gelebilir, bilemiyorum ama ben baktığımda elli dokuz civarındaydı. Bunun küçükleri de var. Ee, yani yüz iki yüz mililitrelikleri de var. yirmi yirmi beş liralara satılıyor. Eğer aracınız küçükse ondan da alabilirsiniz. Yani illa üç yüz ellini almanıza gerek yok. Buradaki işlem çok e, basit. Aracın eklem yerlerine, oynayan ak- aksamlarına e, bunu sıkacağız. Ben şimdi e, bu farklı firmalarda farklı isimde gösteriliyor. Mesela Toyota'da kırk nokta bakım olarak geçiyor. Volkswagen'de farklı bir bakım olarak geçiyor. E, bunu özel servislerin haricinde kendi servislerine götürdüğünüzde yapıyorlar. Ve ek işlem ücreti alınıyor. Şimdi bunu siz nasıl evde yapacaksınız onu göstereceğim. Ya da nereleri sıkacaksınız onu göstereceğim. Şimdi sağ amortisörden başlayalım. Şimdi şu şekilde. Önce ürünü iyi bir çalkalıyorsunuz. Ondan sonra ben çalkaladığım için hemen başlıyorum. Şu şekilde aralara getirip aynı şekilde üstüne de. Buralara gelmesinde herhangi bir sakınca yok. Şu şekilde sıktık. Sonrasında amortisörün üst kısımlarına Sonra şurada bu amortisörün üst kısmı bazı araçlarda kaputun altında oluyor. Bizim aracımız yüksek olduğu için, e, pick-up olduğu için burada direkt biz buradan yapıyoruz ama bazılarının kaput altında oluyor. Şurada gördüğümüz, şöyle göstereyim. Eklem yerine giriyorum. Flash'ı açtım daha güzel görüntü alabilmek için. Şuradaki kısma şu şekilde. Çok sıkmanızın bir mantığı yok. Önemli olan e, o bölgelere gelmesi. Aynı şekilde bir tane de şurada var. Sıkıyoruz. Şimdi bu amortisörün bu kısmında e, yapacağımız, üst tarafında daha doğrusu yapacağımız yer bitti. Şimdi alt tarafına geçeceğiz. E, altına geçmek için ben bir minder alacağım ve altına uzanacağım. Oradan yapacağız. Onun haricinde jantta ben Volkswagen'lerde kullanıcılar bilir. Bu göbek ile e, jant birbirine yapışıyor. Ve lastiğiniz patladığında sökeceğiniz zaman bir sıkıntı oluşturuyor. Ben o oluşmasın diye küçük bir yağlama işlemini yapıyorum. Herhangi bir sakıncası yok. Çok sıkmanıza da gerek yok. Şimdi aracın altına yatacağım ve görüntü almaya devam edeceğim. Şimdi Amarok'un altına yattım. Biraz altı kirli ama şimdi gösteriyorum yapacağımız yeri. Aslında çok basit. Şu şekilde. Sonrasında alt takımların oraya doğru dönüyoruz. Bu Z kolunun başı ve Amarok'ta gördüğünüz gibi plastik Z kolu. Ben daha önce plastik olanı mesela hiç görmedim Z kolunun. İlk kez bir araçta plastik olduğunu görüyorum. Ve özellikle de Amarok gibi bir arazi aracında plastik olması dikkatimi çekti. Yani belki sizin de dikkatinizi çeker. Şu şekilde Z'yi de yapmış olduk. Sonrasında şuradaki buradaki amaç çok sıkmak değil. Yeteri kadar yağlamak. Şöyle biraz daha arkaya gideceğim. Bu şekilde Z rotumuzu ve alt takımlarımızı da yağlamış olduk. Şurada bir tane daha yer var. Birazcık çok uzakta kalıyor ama buraya normalde içten sıkmıştık. Ama bu kenardan da hafifçe bir sıkıyorum. Şurada direksiyon kutumuz gördüğünüz gibi. Bu şekilde sıktık. Yeterli bu. Şimdi diğer arka makasa geçiyorum. Arka sağ tekere geldim. İlk olarak şu jant kısmından başlamak istedim. Şu şekilde.
Göbek yapışmamasın, yapışmasın diye şey yapıyorum. Mesela Volkswagen'lerde bu kronik. Bu yapışabiliyor. Sebebi de bu arası paslanıyor. Ee, çok büyük bir sorun değil. Yani sorun değil aslında. Her araçta olabilen bir şey. Ama Volkswagen'de daha çok karşılaşılıyor. Ee, ve lastiğiniz patladığında büyük bir sorun yapıyor. Şu şekilde arka makasın aralarına ses yapmasın diye eklem yerleri de var. İleride birazdan göstereceğim. Oralara da sıkacağız. Biraz alan dar. Şimdi öbür tarafına geçiyorum. Birazdan altına da yatacağım. Tamam. Şimdi ben bir altına yatayım. Tekrar görüntü açacağım. Altına yattım. Şurada makasların şaseye bağlandığı yerler var. Buralar önemli olan yerler zaten. Bu aralara iyice sıkıyoruz. Ben bunu genelde yapıyorum. Özellikle bakımlardan sonra yapıyorum. Şu an yaylada da müsait olduğum için yapmak istedim. Normalde yapalı üç dört ay oldu ama yine de yapmak istedim. Şu şekilde yaptık. Sonra alt arkada gördüğümüz bu eklem yerlerine yapıyoruz. Bunun bir de üst tarafı var. Orada görüntü alabilir miyim bilmiyorum ama almaya çalışacağım. Bir de üst tarafını yapacağız. Bu şekilde. Şimdi arka sağ tekerin ee, arkasına uzandım. Şimdi bir tane burada uç kısmı var. Buraya da aynı şekilde uygulamamızı yapıyoruz. Biraz fazla sıktım ama bir şey olmaz. Zararı dokunmaz. Şimdi burada başka sıkmamız gereken şuralarda e, yer yok. Şu üst taraf var. Oraya ben birazcık uzanacağım. Ama görüntü alamam herhalde. Ee, eğer görüntü e, alamadıysam montajda. Bir de şu kısım var. Şurada görmüş olduğunuz kısım var. Oraya yapacağız. Sonra diğer e, amortisörleri ve makası dolaşacağız. Sonrasında kapılara geçeceğiz. Şimdi kapılara geçeceğiz. Ben ilk baş arka bagaj kapağından başlayacağım. Şu şekilde alıyoruz. Bak, sıkılacak yerler çok basit. Şurası çok az, öyle çok fazla sıkmaya gerek yok.
Sonrasında burası, şu dilin içine sıkmaya çok gerek yok ama ben genelde sıkıyorum. Sonra şu kısım çok az bir şekilde sıktık. Aynı şekil öbür tarafa sıkacağız. Şuraya ben azıcık bir sıkıyorum. Sonra bu dil kısmına sıkıyoruz. Şimdi bu dil kısmının içine yemesi için kapağı kapatacağız. Tekrar açacağız. Biraz kapak ağır. Kapattım, açtım. Tekrar kapatıyorum. Bunu diğer kapılarda da yapacağız. Sonra dil kısmının içine biraz daha sıkıyoruz. Şu şekilde. Evet. Arka kapak bu şekilde. Arka kapağı kapattık. Şimdi kapılara geçelim. Arka sağ kapıdayım. İlk baş anahtar kısmına şu şekilde çok fazla olmayacak şekilde sıktık. Burası eme dursun. Şuradaki eklem yerlerine geçiyorum. Bir elle çekim yapıp bir elle sıkmak bayağı bir zor oluyor. Ee, umarım işine yarayanlar vardır. Ee, bunun için de kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi videomu unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde. Şimdi kapımızı şu şekilde kapatıyoruz. Açıyoruz ki şu dil kısmı otursun. Şimdi son kez az bir şekilde sıkacağım. Bu kadar. Sonrasında kapıların şurasını iki elle yapmak gerekiyor. Şöyle çekip şu, şu kısımlara sıkmam lazım. Ee, orada görüntü alamayacağım. Ee, ama buralara da sıkılıyor. Şimdi ön kapıya geçelim. Ön sağ kapıdayız. Yine aynı şekilde önce dilin içine sıkacağım ki birazcık girsin. Sonra kapatıp açacağız. Sonra eklem yerlerine geliyorum.
Şunu biraz içine sokmak gerekiyor. Ya gerçekten bayağı zor oluyor. Bir elle çekim yapıp bir elle uygulama yapmak. Umarım birilerinin işine yarar. Eğer işinize yarıyorsa da videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağı bir emek veriyorum şu an. Çünkü terliyorum. <laughs> Şimdi kapıyı kapatıp açalım. Bir sayısı yok kapatıp açmanın. Kendinize göre. Sonra tekrar sıktık ve kapatıyoruz. Şimdi bir de aynaların şuralar var. Bu aynayı birazcık bizimki yukarı doğru açılıyor. Şimdi bunu yukarı doğru biraz çevireceğim ve arasını sıkmaya çalışacağım. Ee, sonra kaput e, kısmına geçeceğiz ve uygulamayı bitireceğiz. Hadi devam edelim. Şimdi aynayı şu şekilde oturtabildim. Yani normalde birazcık daha çevrilmesi gerekiyor. Ama şu araya sokup şu şekilde yağlamasını yapıyoruz. Aracın üstüne gelmesine önemli değil. Zaten bu araçta cilası olduğu için biraz sonra sileceğim. Bunu da açıp kapatacağız aynayı olduğu yerde birkaç kez. Ondan sonra bir kez daha yağlayacağım. Bu şekilde. Şimdi kaputa geçelim. Kaputu açtık. Biraz kaput ağır olduğu için tek elle açamıyordum. Şimdi kaputta nereye yapılacak diye merak edenler varsa basit. Şu kısımlar karşılıklı. Sileceklerin kısımları. Sonrasında şuradaki dil kısmını yapacağız. Şu şekilde getiriyorum. Şu araya şöyle göstereyim. Pardon. Yani iki elle uğraştığım için bir elle çekim yapıp bir elle e, sıkmaya çalıştığım için bazen görüntü kayabiliyor. Kusura bakmayın. Şimdi öbür tarafa geçerken şu dile göstereyim. Yine bunu da açıp kapatacağız. Şu şekilde. Evet. Şimdi şu araya şöyle sıkıyoruz. Şurayı şöyle yapayım. Evet, sonrasında sileceklere geliyoruz. Şu kısımlara. Çok fazla değil. Sıktık. Tamam. Bu şekilde şimdi kaputu açıp kapatacağız. Son olarak da motor kaputunun haricinde şu e, benzin ya da mazot kapağının şu kısmına ve şu kısmına, şu içeri girip giren kısmına birer fıs yaptığımız zaman daha rahat çalışıyor.
Yani bu şekilde kırk nokta bakımını tamamlamış olduk. Evet, uygulamamızın sonuna geldik. kırk nokta bakımını Amarok aracım için yapmış oldum. Sizlere de göstermeye çalıştım elimden geldiğince. İki e, Würth'ün yağlayıcısını ya da W D kırkı kullanabilirsiniz benim gibi. Aralarında çok cüzi bir rakam var. Eğer aracınız biraz daha yaşlıysa H S iki bini tavsiye edebilirim. Würth'ten bir tık daha iyi gibi geliyor bana göre. Aslında çok da bir fark yok gibi. Ama bence kullanım deneyimi olarak H S iki bin birazcık daha iyi gibi. Ee, siz de deneyerek görebilirsiniz. Ee, şimdilik böyleydi. Bundan sonra, bayramdan sonra bu aracın burada yıkamasını yapacağım. Biraz kirlendi. Ee, yıkamasını da videoya alacağım ve paylaşımda bulunacağım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.